Bu yıl rekoltemiz biraz düşük dondan dolayı Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün tespitlerine göre 6200 ton civarında bir kivi tespiti yapıldı. Kivilerimiz hakikaten kaliteli, az önce de ifade ettiğim gibi coğrafi işaret belgeli. Türkiye'de fındıktan sonra en fazla döviz getiren, katma değer üreten kivi, bu seneki tahmini hesaplarımıza göre 500 milyon civarında bir para girmiş oluyor ülkemize. İyi bir kazanç, iyi bir üreticilerimizden de iyi bir kazanç. Tabii fiyatları sorarsanız birinci sınıf 90 üstü 80 lira, ikinci sınıf 40 lira, üçüncü sınıf 25 lira. Bu bizim derneğin üyelerini bağlayan bir konum. Biz sözleşmeyi ona göre yaptık. Ama bu sene bazı üreticilerde sıkıntı çektiğini duyuyoruz. Daha önceki yıllarda biz kivi toplarken, kivi satarken kotayı yüksek tutuyorlardı. İran'dan kivi gelmiyordu. Gelse de yüksek parayla geliyordu. Ama şu an alıcılar diyor ki ben de Ordu'dan kivi alacağım diye gider diye Mersin limanından diye 50 liraya 60 liraya kivi alırım diyor birinci sınıfı. Bir de diye buradan Mersin'e nakliye vermem diye. Bu konuda büyük bir sıkıntımız var. Bu da tüm muhalefet ve iktidardaki milletvekilleri başta Tarım ve Orman Bakanlığımız olmak kaydıyla bu işi ele almalarını istiyoruz, rica ediyoruz.
Fındıktan daha kolay olduğu kesin. Güzel, keyifli. Lezzet olarak tabii ki güzeldir. Biz karşılaştırma yapamıyoruz. Başka bir yerin kivisini bilmediğimiz için aromatik olduğunu söylüyorlar.
Kivi hasatı için burada bulunmaktayız. Fındıktan daha kolay. Ben ilk defa geliyorum ama zevkli bir iş. Ya kasalara dolduruyoruz. Toplayıp tek tek işte boylarına göre var. Birinci sınıf, ikinci sınıf diye, üçüncü sınıf diye onları ayırıyoruz. Kasalara koyup sonra taşıyorlar. Sonra işleme sokmaya gönderiyoruz.